Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Ankara'da güzel bir güneş var. Bugün temizlik yapacağım. Temizlik videolarının da sevildiğini biliyorum. Böyle sizleri çok sıkmadan arada sırada temizlik videoları da paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bugün de böyle genel bir temizlik yapacaktım. Sizlerle de paylaşayım istedim. Çocuklar annem de anneme gitmek istediler. Onları anneme bıraktım. Ben de rahatça işte evi havalandırıp temizliğimi yapıp annemgile geçeceğim. Akşam yemeğine oradayım. İyi ki anneler var. <laughs> İşimizi kolaylaştırıyorlar. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, temizlikte bana yardımcı olacak yardımcılarım hazırladım. Size bir üründen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu moptan çok memnunum. Sizin de belki ilginizi çeker diye size bahsedeyim kısaca bir. Şimdi bu mopu diğerlerinden ayıran özelliği şimdi göstereyim şöyle size. Daha doğrusu önce şöyle göstereyim. Şöyle iki tarafından kulpu var. Rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Ben diğer moplardan almadım. Bu mopun üretilmesini bekledim. Sayfasını takip ettiğim için Vip Ahmet'in bahsediyordu moptan. Şöyle 3 bölmesi var. Ortaya temiz suyu dolduruyorsunuz. Sonra bir tarafında kuruluyorsunuz. Hani mopu bastırdığınız zaman burada kuruluyorsunuz. Kirli su buraya akıyor. Bir tarafına da kirli su akıyor. Bir tarafında da kuruluyorsunuz. Yani 3 bölmeli. Şurada da yazıyor zaten. Kurulama, yıkama ve sıkma diye. Böyle 3 bölmeli. Hani tekrar aynı suya sokmuyorsunuz kirli mopu. O yüzden bayağı kullanışlı. Bu da A101'e geliyor. Kendi satış sayfaları da var. Öyle bahsedeyim size. İçinden bir tane böyle mop bezi çıkıyor. Yine sürekli mop bezleri de yedek olarak satılıyor. A101'de var arkadaşlar, ikişerli olarak. Ben bunu 130 liraya ya 120 idi ya 130'du yanlış hatırlamıyorsam. Size de böyle bir ufak bilgi vereyim. Şimdi temizliğime başlayalım. Mutfağım toplu. Şu halde kalsa keşke mutfak böyle tertemiz. Şimdi öncelikle camları açtım. Önleri bayağı toz olmuş. Önlerini sileceğim, cam şeyleri. Cam balkonun önünü sileceğim. Bir gün silmediğiniz zaman bayağı toz oluyor. Siyah perde de yani ben tercih etmezdim. Bunu ev sahibi bırakmış. O yüzden değiştirmedim ama çok karanlık yapıyor içeriği. Şöyle aydınlansın. Şimdi öncelikle cam balkonların önünü sileceğim. Demirlerini sileceğim. Daha sonra bunları balkonda içeride çırpıp asacağım. Sonra süpürmeye başlayacağım arkadaşlar. Bana kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, temizliğimi bitirdim. Şimdi şöyle güzelce bir koku verelim odalara. Son olarak. <laughs> Şimdi bir de size şöyle kısa bir düzen göstereceğim. Çocukların odasına aldığım bu düzenleyicilerden BİM'e de gelecek demiştim diğer videomda. Bunlar medium'u. Benim çocuklara aldığım small'uydu. Bunları da kendim için aldım böyle. Şallarımı, yemenilerimi falan aldı. Çok güzel düzenledi. Size de fikir olsun arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Evet, şimdi şöyle ufak bir göstereyim. Her yeri temizledim. Şurada şöyle lavabonun paspasını attım. O da kurumaya bırakıldı. Güneşlikleri çektim. Anneme gideceğim çünkü akşam yemeğine. Şöyle her yer tertemiz oldu. Burayı da şöyle güzel koksun. Akşam geldikten sonra çamaşırları toplayacağım. Banyo paspaslarını atmıştım. Onlar kurumaya bıraktım. Diğer balkonda da birkaç çamaşır vardı. Onları yıkadım. Onlar da akşam toplarım artık hava kararmadan. Daha doğrusu anneme gidip gelene kadar kararır ama artık o zaman toplarım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Bugün böyle temizlikle geçti. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.